Adım Ela Kasırga. Yangında evleri ve oyuncakları yanan çocuklar için çok üzüldük ve bunun için bir kampanya başlattık. Buraya kullanmadığımız kitaplarımızı ve oyuncaklarımızı getirdik. Onlara üzüntülerini bir nebze olsun azaltmak istiyoruz.
Çocuklar, biz sizi çok seviyoruz. Neye ihtiyacınız varsa biz buradayız.
Kaymakamım, siz de şöyle ölenin yanına gelebilir misiniz?
Para ailede kalsın da.
Buradayız. Bir buraya bakalım.
Buradayız.
Efendim, buradayız.
Evet.
Sayın Kaymakam,
Şimdi hemen onu
şimdi Bolu'daki arkadaşımın çocukları ve sitedeki arkadaşlarının kendi aralarında birleşerek oluşturdukları bir kampanyanın ardından, işte bir hafta süreyle sürdürdükleri kampanyanın ardından topladıkları oyuncaklar, kitaplar, bu orman yangınlarında evleri yanan arkadaşlarının bu acılarını hafifletmek, bir yandan da işte onların yanan oyuncaklarını yenilemek amacıyla başladıkları bir kardeşlik, arkadaşlık köprüsü. Biraz da ben önce olduğum için de bunu Bolu'dan kalktılar, bana gönderdiler kargoyla. Ben de yerlerine, ihtiyaç sahiplerine ulaştırmak üzere size teslim ediyorum efendim. Burada bir miktar para var. Burada oyuncaklarımız falan var. Hatta kızımın bir tanesi kendi oyuncağını verdiğini söylemişti. Şurada.
Evet.
Çok güzel bir oyuncak. İnşallah ihtiyaç sahibi birisine gider.
Ben de önce böyle bir organizasyona vesile olduğunuz için öncelikle sizlere teşekkür ediyorum. Ve özellikle teşekkürün büyüğünü de yaşları küçük ama gönülleri büyük olan evlatlarımıza göndermek istiyorum. Belki yaptıkları yardımlar bir karınca misali küçük olabilir ama kendi duruşlarını göstermeleri açısından ve geleceğimize emanet edeceğimiz bu gençlerimize, bu çocuklarımıza güvencemizi perçinlemesi açısından çok ayrı bir önem ve kıymet teşkil etmekte. Ben bu parayı öncelikle hemen hesabına yatırıp, yardım hesabına yatırıp dekontu çocuklarımıza göndermek istiyorum. Ve bu hediyeleri de bizzat kendi elimle emaneti teslim edeceğim. Çocuklarımızın emanetini. Ve biz de bir mektup yazdık.
Kendi teşekkür ve şükranlığımızı içeren, kendine olan güvenimizi ifade eden bir mektupla beraber aynı zamanda Ela kızımız tabii Nazilli olarak bu işin de rehberliğini, önderliğini yüklenmiş.
Evet.
Ben de Ela'nın arkadaşlarına iletmesi için Nazilli'mizi anlatan bir kitap göndereceğim. O da arkadaşlarına dağıtsın. Dolayısıyla Ela kızımız da arkadaşlarına Nazilli biraz daha iyi tanıtma fırsatı bulmuş olsun.
Evet.
Bu şekilde mesajlaşarak, yardımlaşarak ve dayanışma göstererek ne kadar güçlü bir millet olduğumuzu dünya aleme göstermiş olalım.
Evet, evet. Acı günde, tatlı günde hep birlikte, özellikle çocuklarımızın bu küçük yüreklerini bizler de çok çok duygulandık yaptıkları jest dolayısıyla. Sizlere çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim. Sizin vesile olun.
Uygun bir yere ulaşacağını, ihtiyaç sahibi çocuklarımıza ulaşacağını düşünüyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. Bir de mektupları var ama ben yani okuma mümkünse okuyabilirseniz ne yazarsa.
Evet, şurada. Evet. Tabii okuyalım.
Bir saniye.
Öncelikle bir maskeyi müsaadenizle çıkartayım, gözlüğü de.
Tabii.
Kaymakamcı diye başlıyor. Biz Bolu ilinde yaşayan arkadaşlar Ela Kasırga, Zeynep Doğan, Eda Nur Dönmez, Elif Beril Şahin, Zeynep Çatladı, Berinay Doyran. Ülkemizdeki yangınlarda yaşanan olaylardan dolayı çok üzüldük. Yangın bölgesindeki sizlere küçük de olsa yardımda bulunmak istedik. Bu küçük desteğimizin ihtiyaç sahiplerine sizin elinizle ulaştırılması bizleri çok mutlu edecek. Kaymakam amca, yaşanan olayların bizim de bulunduğumuz yerde yaşamış olduğumuzu düşünerek sizlerin acısını hissettik. Biz çocuklar ihtiyacı olan çocuklar için elimizden gelen yardımı yapmaya hazırız. Yeter ki çocuklar ağlamasın diye çok geç gerçekten bizleri duygulandıran, dediğim gibi onlara olan güvencimizi perçinleyen bir dayanışma örneği sergilemişler. Bunun küçüğü büyüğü azı çoğu olmaz. Önemli olan karınca misali duruşlarını göstermek, yangını söndürme konusunda. Ben de onlara bir mektup yazdım. Kıymetli evlatlarımız, göndermiş olduğunuz bizler için çok değerli olan emanetlerinizi almış bulunmaktayız. Toplamış olduğunuz nakdi mevcut yardım hesabına yatırıp dekontunu sizlere ulaştıracağız. Özen ile toplamış olduğunuz oyuncakları ise özellikle kendi elimle kardeşlerinize ulaştıracağım. Sizler evlatlarımızın Yüreklerinin ne kadar büyük ve güzel olduğunu, yangına sizlere Nazilli'den bütün hemşehrimizin selamlarını gönderiyorum. Ayrıca arkadaşlarına Nazilli'yi anlatan Osman Girgin öğretmenimizin kitaplarını gönderiyorum ki daha yakından tanıtma imkanı bulasın. Hepinizin gözlerinden öper, dersinize başarı dilerim. Sizleri yetiştiren ailenize saygılarımı sunarım.
Yüreğinize sağlık efendim. Çok çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Ben de en kısa sürede bu emanetlerinizi de kendilerine ulaştıracağım.
Evet.
Ela ve çok değerli arkadaşları, bu hediyeler de kaymakam amcanızdan sizlere geliyor. O küçük yüreğinizle bizleri çok mutlu ettiniz. İnşallah hediyelerinizle gönderdiğiniz hediyeler yerlerine ulaştığında arkadaşlarınız da mutlu olur. Sizlere buradan Nazilli'den sevgilerimizi yolluyoruz.
Ben de sevgilerimizi gönderiyorum. Gözlerinizden öpüyorum. Ve ailelerinizi de ayrı ayrı teşekkür ediyorum, şükranlarımı sunuyorum. Böyle hayırlı evlatlar yetiştirmiş oldukları için. Arkadaşlarınıza bol bol Nazilli'den selamlar.